Başladı herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2v2 atacağız. Yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk. Yanımda Enes var, niye diyorsun kanka? Ortak kanal sonuçta ya, her videoda neredeyse birlikte olacağız.
Zaten yani sayılır. Bu bizim ilk videomuz arkadaşlar.
İlk değil, ikinci, ilk oyun videomuz diyelim.
Eğer evet ilk oyun videomuz ve daha ilk sesimizin geldiği videomuz.
Aynen. Kanka Unranked giriyorum. 2v2 gireceğiz.
Gir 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 gir.
Ama dur lan. Minecraft yanıt vermiyor, dur be.
PvP'mizi geliştireceğiz arkadaşlar. PvP.
Tamam giriyorum. Bu videosu giriyorum kanka.
Ne?
Dur. Bu videosu giriyorum.
Sen bilirsin, giriver de.
Bir dakika lan, 2v2 değil mi bu? Allah Allah. Bir dakika. Kanka sen şeye girsene be.
Ne?
Şu Arena PvP'den Avrupa European Region'a gir.
Zaten girdim.
Allah Allah. Allah. Allah Allah. Şaşırtıcı. Ha buradan giriyorum şu an. Ülkesi. Aynen tamam. Kanka dur, adamları arıyor şu an. 2v2. Aynen buldu şu an.
Evet, starting başlıyor.
Ya.
Az.
Kanka inşallah kazanırız.
Kanka bir altın elmaya de.
Kanka golden item'e bak. Golden altın elmaya. Golden item'e onda batarsın. Anam. Oha adamlar iyi oynuyor yalnız, ben sana diyeyim.
Aynen.
Kanka ben şu adamı kesmeye gideceğim. Oha aha kanka 2v2 geldiler, 2v2 gel.
Gel gel gel, canlar az.
Okla.
Okladım. 2,5 kalbi var.
Oha adam yürüyerek yapıl yedi. Yoksa bana mı öyle geldi?
Yok, sana öyle geldi.
Yok kanka orada biri bence, şu adam bence makro açtı. Çünkü 2 dakika falan AFK'ydı adam. Kanka help me. Kanka öldüm. Yardıma gelmiyorsun ki.
Abi ne yapayım? Bekle.
Kanka ben bir şey diyeyim mi? Şu X Blue gibi adam pelerin. Bak şu an sana vuran adam makro açtı. Haberin olsun bak. Arkadaki adam makro. Bak sana vurdu şu an. O adam makro, geçmiş olsun kanka. Haydi bastır, haydi bastır, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi be kanka. Oha! Oha, nice kill aura, nice. Abi bunların SS'lerini alacağım.
Oha oha, sen ne ara canını fulledin?
Canını fullemedi abi. O makro ya da hack açtı.
Oha.
Ben sana diyeyim.
Abi çok uzaktan vurdu be.
Abi adam ya makro ya da hack. Evet, tamam başka bir tane daha girdim. Giriyor şu an daha doğrusu. Arıyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Nasıl olsa geliş.
Arkadaşlar yani biz çok iyi PvP'ciler değiliz. Geliştirmeye çalışıyoruz. Oğlum aynı kişilerle mi olduk lan? Aynı kişilerle olduysak bizim işimiz bitti.
Direkt PvP'ye koş o zaman. Yani kişilerse.
Aynı kişilerse kanka hiç bulaşmayacaksın. Uzaktan Katniss'layacaksın. Şansın var. Aynı kişiler değil, okey. Sorun yok.
AFK mı bir tanesi?
İnş oluyor.
O AFK taklidi.
Yok AFK değil hiçbiri.
Vurdum bir tanesini.
Oha. Nice, nice. Nice, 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 nice. Gel kanka, gel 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 gel.
Girdim girdim girdim.
Kanka, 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 kanka. Bunu kestik, bunu kestik. Hadi, oha uçtum lan o.
Gel gel küçüğüne küçüğüne. Oha oha.
Geldim, geldim. Şunu kestim. Kestim.
Lan ben de sana dalıyorum. Helal.
Kestim.
Helal.
Abi bir şey diyeyim mi? Elim ağrıdı.
Gel bir daha.
Elim çok fena ağrıyor şu an.
Ben de bak ne oldu var ya, öldüm dedin ya, ben öldürdüm değil de öldüm anladım.
Katniss. Kanka Katniss Göktuğ ve Peter Eren olsun bu videonun adı.
Ne?
Katniss Göktuğ ve Peter Eren olsun bu videonun adı.
Salla. Bir tanesi uçuyor lan.
Salladım şu an var ya. Uçuyor mu? Oha! Abi o uçuyor, o uçuyor.
Ha tamam, lagda kalmış, lagda.
Hı. Kanka gel, kanka, kanka. Adamlar üstüne etti.
Geldim. O iş.
Kesmeye çalışıyorum, kesmeye çalışıyorum.
Bir tanesini ben kestim.
Kestim aynen. Ben de...
Kestik.
Aynen helal.
GG.
Gitti. Oğlum adam, abi yalnız benim kapıştığım iyi proydu. Kanka bu arada 7 hakkımız kalmış.
Ne derken?
Yani hani bunda şöyle bir sistem var ya, belli bir oyun oynayabiliyorsun yani.
Ha tamam.
7 hakkımız kalmış. Oğlum çok zor lan.
Adamlar yani iyi oynayanlar geliyor genellikle.
Kanka bende bir bug oluyordu böyle, yayım oltaya dönüyordu. İki tane bak gene oldu bak. Aynı bug gene oldu. Bak yayım oltaya döndü bak, nazar değdi.
Kanka gel.
Oğlum 2 ve 1 atıyoruz lan, bu ne lan? Kestim birine.
Tamam, bu da bende.
Ben yapıl yemeyi unutmuşum lan. Öleceksen kaç. Öleceksen kaç. Kesiyorum kesiyorum.
Bekle. Gapple yedim.
Adam iyi olta prosu.
Aynen iyi oldu atıyor.
Aynen adam oynamayı biliyor. Kanka sen sol lan, ben sağdan sıkıştırdım sıkıştırdım.
Yes. Dur bekle ya ben.
Tamam ben rahatım abi.
Tamam artık öleceğim dedi.
Abi ooo yaktı adam. Abi öleceğim. Golden itiyorum ben. Bir kalp.
Lan!
Bir buçuk kalbim var. Bir buçuk kalbim var.
Çık. Vurdum.
Kanka ben Golden Heat yiyeceğim. Öleceğim.
Öleceğim lan. Tamam tamam. Kendinize
Adam iyi proymuş lan.
harbiden. Bu adam zor. Bak bak. Dayı Katniss'çılık yapma. Bize işlemez onlar. Bize işlemez. Sen Katniss'la.
Uzaktan ok at, uzaktan ok at. Bu bizi böyle keser.
Okumuyor ki oğlum benim. Bug oldu. Şeyim gitti. Yayım gitti. Yayım oltaya döndü. İki tane olta var bende şu an. Gerçi adamın yayı düşmüş müdür lan bana? Düşmemiş. Ban.
Ne alaka?
Yok kanka bize demiyor. Yok bir tane adam maçı izliyor. Şey. Adam yazmış ban atın şunlara diye.
GG.
GG. Arkadaşlar ne oluyor? Biz mi şanslıyız yoksa adamlar mı noob?
Bence iyiyiz biz ya.
Aynen. Gelişme var bizde arkadaşlar. Anlıyorsunuz siz. <laughs>
Bu arada arkadaşlar kanalda en iyi anlar montajı aydan aya yapmaya çalışacağım.
Aynen. Tamam kanka ben Gapple yiyeyim de.
Kanka bunlar kesin kesin biraz daha iyi bunlar.
Kanka Gapple İnşallah bu sefer bug olmaz. Aynen.
2 kere ok attım. O da bana 3 kere attı.
Aa, bunlar galiba şey ilk oyundakiler. Kanka kanka help'e gel. Help'e gel.
Geldim.
O adama iyi rekt attım bak. O kaçan ölür. Lan ne oldu bana? Abi adam yakmaya çalışıyor, yakamıyor. Dur.
Golden, golden. Golden hit dedim.
Ye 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 ye. Ova. Kanka dur dur.
Gel.
2 ve 2 geliyorlar. Kanka kaç oradan.
Nasıl lan? Kaçtım.
Yapıl ya kanka acil bak ya onu.
Kanka oha oha.
Kaç oradan kaç.
Dur alevli ok atacağım. Ne yapıyorsun lan?
Katniss'la kanka Katniss'la Katniss'la.
Kanka ben de lava atacağım.
Alttan Katniss'la alttan. Kanka çık duvarlan. Duvarlan çık. Kanka gel gel help me.
Geldim.
Oo yarım kalp öldüm. Kanka onların canları az ne olur.
Oha oha oha. 16 canı var lan, ne azı?
Oğlum birinin canı 5 kalp falandı.
<laughs> Bir tanesinin 16. Sen keşke oraya girmeyeydin ya. Çok saçmaydı.
Abi.
Lava atacaktık oradan ne güzel.
Ne yapayım gaza geldim ya. <laughs> Çok fazla gaza geldim. Dur bir dakika şu an arıyor. Çok fazla kişi yok galiba. Aynen buldu.
Hadi bakalım.
İnşallah arkadaşlar bu sefer kazanırız. Öncekinde abi adam sanki hafiften bana makro gibi geldi ama hafiften böyle bir azıcık bir. Öyle bir
Aha kendilerini yaktılar. Gel gel.
salaklar. Adamlar troll mü yapıyor acaba? Böyle kendileri yakıp falan.
Şu adamda çok hareketlenme var. Ben bu adamın bir şey var.
Kanka bu oha oha abi adam bu adam.
Oha, bu adam yemin ediyorum hacker.
Aynen aynen hepsi. Bu nasıl bir şeydir?
Abi kanka ben şu an var ya jitter'ıma abanıyorum Batu. Kanka kanka help'e gel. Help'e gel.
Abi adam bana fokuslanıyor, sen bana help'e geldin.
Keseriz onu kanka. Kanka onu keseceğiz. Bütün hackler ban yer inşallah. Geliyorum geliyorum.
Gel gel.
Ya anca Gapple'ına güven oğlum. Bir işe yaramazsın sen. Bak diğer adam geldi, diğer adam geldi.
Ay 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 öldüm.
Kestim, kestim birini.
Kanka bir geliyorum.
Gapple hemen lazım. Kanka, kanka oha! Adamın açtığı hack'e bak. Adamın açtığı hack'e bak. Kanka dikkat et, adam çok bize kaçtı. Gel gel. Kaç, kaç, kaç. Oha, oha adama rekt attım.
Golden golden apple golden apple golden apple.
Aynen golden hit hatta, golden hit.
Ben yedim. Golden adam var ya. Psikopat.
Kanka, kanka acil yardıma gel. Acil yardıma gel. Oo, rekt. Adama rect'in babasını attım. Ne oluyor lan? Biri bana vurdu. Oltayla sana vurabiliyor mu ki?
Vuruyorsun.
Aynen oltayla sana boost atabiliyorum ben. Kanka oltayla bana boost at.
Bekle sen golden apple dedim ha.
Tamam. 9 canı var lan adamın.
La dal ya. Üf, seni mi bekleyeceğiz arkadaş?
Ya oğlum kaybedeceksin zaten. Daha ne çabalıyorsun? Bak lavla yakacak kanka, dikkat et. Kanka sen oradan ben buradan.
Kılıcı düştü galiba.
Oha bak uçmuyor da bak. Knopaya bak bak. Bak.
Kanka kılıcı düştü, kılıcı düştü. Ok atma gel.
Aynen aynen. Hehehe. Ne oldu lan? Kılıcın olmayınca bir işe yaramıyor. Hacker sen elinle de kesersin. Hackler her şeyi yapar arkadaşlar. Hack'len arkadaşınız da olsa hack'ten arkadaş olmaz.
Aa kılıcını düşürmemiş.
Arkadaş da olsa hack'ten arkadaş olmaz abi. Hacker'dan arkadaş olmaz.
Ya abi adam da çok pis.
Mesela Yiğit'ten arkadaş olmaz. Adam hack. Kilara'yı basıyor. Huzuni'yi kullanıyor. Yiğit anca artistleniyor siyah kuşağın diye.
Hadi be.
Kanka go.
O konuları burada konuşmasan.
Ya oğlum bir git ya. Ana. Aha adam kılıcını alamıyor orada.
Hayır hayır kılıcı var.
Kanka adam uçmuyor da ya knockback. Ya oğlum su ne işe yarayacak ya salak.
Öf Allah Allah adam bir değişik ya.
Ya özürlü müsün oğlum? Gel intihar et işte, kazanamayacaksın sonuçta ya. Dayı kazanamayacaksın. Ana.
Hayır bari gelse dalsa erkek gibi.
Ya hayır yani. Bence abi bu oyuncu hack kadın.
Lavını aldı. Gel gel gel.
Bak dur bir dakika. Ha.
Neredesin?
Ha, ha, gel lan. Gel şimdi PvP'ye mi geliyorsun ha? Şimdi mi? Anca yakınca gel PvP'ye gel. Bak aimbot'um da açmış her türlü. Bak fastball'a bak. Help me, help me. Kestik kestik abi kestik.
İki kalbi var.
Oğlum ben golden istemeliyim bak, benim de iki kalbim var.
Tamam sen ye.
Yedim bak. Bak kaç, o adam seni kesebilir.
Abi love ne böyle ya Allah Allah.
Ben çok fena kasıldım yalnız abi bir de.
Ya adam. Ya oğlum velet mi yine? Ya bence bu kanka bak maçın bitmesine 11 dakika var yanda bak.
Abi benim bir kalbim kaldı lan.
Bence maç...
Lavdan öldüm.
Öldü mü?
Lavdan öldüm.
Gel lan 1v1 kaldık işte. Gel adam akıllı kapışak da gel. 1v1. Gel gel hacker, seni ben programla keserim. Gel. Ya dayı sen ne kadar özürlü bir insansın ya. Özürlü.
Adam taktik yapmaya çalışıyor. <laughs>
Healing. Canımın dolmasını bekliyorum diyor. Efendim. 2 dakika arkadaşlar kanka videoyu dur.
Döndük arkadaşlar.
Kusura bakmayın benim bir şey yapmam lazım da özel. 2 ve 2. 4 2.
Hadi bu da son elimiz olsun.
Evet. Kanka bu ev sonu olmasın bence. 4 hakkımız kalmış. Bütün haklar bitsin öyle yapalım.
Yok yok önemli. Ya onu öyle yapmayalım.
Ya bence öyle yapalım kanka. Çünkü zaten bitti bitecek. 3 hakkım kaldı.
Hayır, videolar kısa kısa olsun, daha iyi olur.
Ben kısa sevmiyorum ya.
Sarsın yani abi, uzun yapınca.
Ana kanka şansımıza bunlar. Oha aimbot %100 abi, %100 aimbot.
Oha abi harbiden lan. Arkadaki var ya.
Oha çilaresine bak adamın. Gel gel. Gel dayı seni de keselim. Oğlum bunlar sadece aimbot. Bunlardan sadece aimbot olur. Ne oldu dayı? PvP gelemiyor mu benimle lan? Ha? Ben Jitter King'im dayı.
Abi help.
Geldim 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 kanka. İdare et idare et geldim.
Kes. Aa, hadi. 3 can.
Katniss at, Katniss at. Adam arkadan geliyor. Ana ban yedi adam.
Geldi geldi.
Geliyorum. Bak bunu keseriz biz oğlum.
Abi benim.
Oğlum beni görünce kaçıyorlar ya.
Çünkü canım full.
Yok lan değil oğlum az. Bak birbirlerine saldırıyor salaklar.
Benim canım az.
Atlar mısınız lan sen? Ha? Yeter lan.
Bekle bir saniye, kaç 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 bir.
Tamam kanka tamam kaçıyorum. Oha! Adam makroyu açtı geldi abi hemen. Kanka. Suzan ateş.
Adam geldi benim yanıma.
Dur dur bekle. Bekle geliyorum.
Oha sen nasıl bir can yeniliyorsun?
Oha bana da geldi. Oğlum 2v1 atıyorum adamlarla.
Bu adam Allahu Ekber demiş, her şeyini yemiş.
Öleceğim. 2 kalp. Ben golden itiyorum. Kaç kaç kaç.
Kanka speed'e kaçıyor bu.
Arkadaki adam beni okluyor. Hiç kaçırmıyor.
Tamam ben hepsini kesmeye çalışıyorum oğlum.
Ki kaç kaç.
Oha! Hack'e bak. Abi adamlar yani dayanamayıp hack açıyor artık. Lan gel lan buraya. Senle mi uğraşacağım lan ben hacker.
Arkadaki de sadece ok atıyor bak.
Pislik hacker. Git anan ölsün senin. 2,5 kalbi var bunun bak. Ama rejeni güzel yapıyor adam. Nasıl bir rejeneki varsa artık. Oha! Lan senin makrona söveyim ama ha.
Artık sen yeter. Gel gel Allahu Ekber deyip geliyoruz.
Kanka ben Allahu Ekber deyip giremem. 2-3 kalbim var çünkü. Ama gireceğim ben. Oha! Tamam. Tamam. Ya oğlum anca okuna güven. Anca o aimbotuna güven. Salak seni. Gel gel. Heh tamam. Dayı tek kaldın anca bak. Önceki eldeki gibiler. Lan dayı. Gel de kesek ya. Allah.
GG.
Yeter ya.
Evet arkadaşlar. Kaç oyun? İki oyun pardon, 2 oyun kaybedip 3 oyun mu kazandık?
Kanka hayır. 2 oyun kaybedip 5 el kazandık. Pardon 6 el.
6 el mi kazandık?
Bir dakika ben 6, 2 daha 8, 3 şeyimiz pardon. Bir dakika kaç el oynadık biz? 7 el. İkisini kaybettik. Aynen 5 el kazandık.
Tamam neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursunuz. Neyse oyun başladı. Oyun bitti. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.